Bugün sizinle yanımda canım canım kardeşim var. Neredesin Alpuş?
Buradayım.
Selam Alpuş.
Selam.
Selam. Aa!
Dur ben alayım.
Oo, lütfen Alpay olsun, lütfen Alpay olsun.
Çünkü
Hayır.
of ya. Abi bana abi bana checkpoint at.
Nasıl çık bu?
Benim kocaman gemilerim var.
Abi böyle mi yapıyoruz? Versene.
Üstüne hep böyle şey yap. Abi bana join ol.
Olamıyorum, nasıl olacağımsa. Bir anda acele et.
Ya bilmiyorum. Neyse sen bir tane gemi seç. Bana gelersin.
Ne oldu? Ben sana checkpoint dendim.
Ee, neredesin? Abi dur dur. Sen gemini seçtin mi?
Ha, senin gemin nasıl bir şey?
Benim koskocaman bak böyle. Böyle yelkenli bir şey.
Ama korkuyorum.
Abi bak benimki yelkenli bir şey. Görüyor musun?
Yok. Noel Baba'nın sesi değil miydi?
Onlar Noel şey gemisi alıyorlar. Bende de var. Sende de var. Abi bak yelkenli bir tane gemi gördün mü?
Ama sen yap, çok korkuyorum.
Dur dur. Yelkenli bir gemi gördün mü?
Yo.
Yelkenli böyle koskocaman.
Yo.
Dur.
Yakının gemi. <gasps> Apa.
Abi. Abi deniz kulesinin orada bulaşı, buluşalım.
Bekle bekle, benim karakter dönüyor.
Aa sen gördüm.
Durdum o zaman, acele et.
Neredesin, burada mısın?
Bak ben buradayım.
Abi.
Apay.
Hemen bana gel. Oğlum adam bana çarptı.
Acele et ki.
Ama adamı yıktım. Geldim.
Kardeş.
Abi hala videodasın değil mi?
Evet.
Abi A'ya takıldım. Yeri, yerine otur yoksa oturmazsan düşersin. Oturdun mu?
Geliyorum.
Neredesin? Ya burada.
Hadi Apay.
Tamam gidiyoruz.
Hadi kardeş.
Artık birisi de bu gemiyi alır.
Apay. Bir ses mi duydum? Apay adama yardım edelim hadi. Koş Apay.
Hani nerede?
Apay yok yanımızdaymış. Gitti aşağıya manyak. <gasps> Apay.
Hala videoda mısın?
Evet. Ölüyor ölüyor manyak şey ölüyor.
Öldü.
Yaşasın.
Yaşasın. Ben köpek balığı, ikimiz de köpek balık olursak yani birlikte ben kazandım, ben de kazandım.
Daha eğlenceli. Uy.
Adı Serhat.
Hepimiz kazandık ya.
Ve
Alpuş.
bak yanımdaysın.
Alpay.
Yani birlikte abi birlikte o gemiye bindiğimizde şey birlikte benim gemime bindiğinde bizi ikişer tutuyor böyle.
Alpay.
Yani sen buradasın, ben de buradayım.
Oh.
Öyle tutuyor.
Birlikte olursak yani.
Hı hı.
Hey Pokemon. Pokemon. Poke Poke. Abi ne yapıyorsun? Bana bir şey geldi.
Bu ne ya sen?
Eee, yeter oğlum. Hayır ben olmak istemiyorum.
Abi dur. Ben mağazadan bir tane gemi seçeceğim.
Abi adam seçildi.
Duyamıyorum. Dur. Bak abi yine yelkenli gemi seçiyorum.
Ben ördekli.
Yok yok. Bak ben bunu seçiyorum.
Ben ördekliyim bak ördekli.
Ben ben bunu seçiyorum. Kocaman bu da.
Bak bu da.
Bu bu abi bak. Bu şundan büyük. Bu büyük. Bu küçük.
Tamam. Ben de ördekli bak ben ördekli.
Bakayım.
Bak geç kaldım. Ördekliyim. Ördekliyim.
Ben de koca gemiyim. Daha köpek balığı gelmedi.
Hmm. Apacım neredesin? Apa nerede misin? Ördekli bir şey görürsen bak bu benim.
Gördüm seni.
Neredesin?
Koca bir gemi gördün mü?
Yok görmedim ama acele et. Ben, ben ördekliyim canım, bekliyorum.
E şuradasın. Gemi görüyor mu? Yanımda. Aa! Arka, arka planı yedi.
Eyvah.
Abi hemen sana gelmem lazım.
Parçalanmış gibi hedeflendi. Kardeş.
Abi, abi, abi. Öldüm.
Allah ne yapacağım?
Öldüm de.
Abi ne yapacağım ben?
Abi öldüm. Seni izliyorum. Köpek balığına bak. Abi eğer sana gelirse haber veririm.
Tamam Alpoş.
Şeyi yedi.
Ananı.
Abi poniyi yedi.
Vay başını çukurayım.
Poniyi yedi.
Vay manyak adam ya.
Ben Titanic'i alamıyorum ya. Ne bulamıyorum.
Ben hedefimi gördüm. Bak ama ben sen sahilde gideceğim.
Abi den dur. Abi deniz kulesinde buluşalım.
Hı. Deniz kulesi ne la?
Deniz kulesi. Abi fe... Abi kulede buluşalım. Ördekli şeyini görüyorsun. Dur. Köpek balığı hala şurada.
Ama ben düştüm yanlışlıkla suya çarptım ya. Ne oldu?
Bilmem. Burada bir tane sandık var.
Adam sandığı mı oldu lan?
Aa, adam sandığı buldu. <gasps> İçini açtı. Adam bir tane sandık buldu, içini açtı.
Ama ne yapacağım ben?
Aa, orada mısın? Dur dur. Seni arıyorum. Neredesin?
Ördekliyim uşağım.
Şu musun? Şu mu? Şu musun?
Evet. Apa beni gebertiyse ben giderim.
Abi neredesin?
Ördekli uşak.
Aa, gemi. Gemini gördüm.
Ben gidiyorum uşağım, uzaklara canım, beni bulamazsın diye.
Abi.
Ben bakayım, bay bay. Apa ama ben map'tan çok uzaklaştım.
Abi gel. Orada bir sandık var ya. Köpek balığı olursa motor dedim. İkimiz köpek balığı olursak. Bu arada ikimiz köpek balığı olabilir. Bak ya, hala bizim orada.
Apa biliyor musun?
Benim gemimin orada ya.
Apa beni bulmak üzere gerizekalı.
Videoda deme. Nereye gidiyor bu yönü, bu yönünü şaşırdım.
Ay benim olduğum yere çok yakın.
Abi kız kaleden uzak ya. Abi. Vallahi seni gördü az önce. Vallahi billahi seni gördü.
Apa.
Seni gördü, gelecek.
Altı, beş, dört, üç.
Aa, benim oradaki yelkenliğe gel.
Yaşasın, kaybetti. <laughs> Ama nasılım be?
Kaybettik herhalde.
Nasılım?
Kaybettik.
Nasıl?
Sen.
Yo, ben kazandım.
Aa, sadece sen kalmışsın.
Ve <laughs>
Bütün herkes ölmüş, sen kalmışsın.
ben nasıl oynadım ama neredesin abi?
Ben de şöyle.
Arkadaşlar like ve unutmayın, devam ediyoruz.
Dur, arkadaşlara bir şey göstereceğim. Abi gelir misin?
Neredesin abi?
Gel gel.
Geldim.
Bak. Beni takip et. Arkadaşlar da görsün. Bakın.
Ama saniye bitiyor.
Ay, Köpek balığı olacağız herhalde. Bakın arkadaşlar, buradaki mağaraya gidiyorsunuz. Bu taraf çok gizemli. Bu tarafı unutmayın.
Oo, apa sen oldun. Apa acele göstersinler.
Çıktım.
Göster arkadaşlar hemen.
Arkadaşlar burada. Hani burada bakın kemiğe dönüştü.
Apa, apa bak ben şöyleyim.
Kemiğe dönüştü. Bak burada da bir tane adam var.
Arkadaşlar ben bu apa bak ben ördekliyim. Sakın bana bulaşma, tamam mı kardeş?
Abi bak. Bak adam arkada. Bir tane adam arkada.
Bitti.
Abi
Apa ben ördekliyim ben. Ben ördekliyim lütfen.
az önce bana saldırdın sen. Beni öldürdün.
İstiyor isteyerek yapmadım.
Şaka yaptım, öldürmedin. Ben hala hayattaydım o, o saat.
Bana bulaşma bak ben ördekliyim.
Köpekli, ben köpek balığıyım.
Tamam ben de ördekli. Sakın lütfen bana bulaşma.
Oh. Sandık nerede sandık? Sandık pastası nerede?
Ama ördekli olarak uçuyorum. Hadi bay bay.
Bir
Adam ters
adama yedim. Adamın gemisini yedim.
Ben leyli pili piley. Anan gelir hoş gelir. Ördekli kafacık.
İki tane kişi öldürdüm.
Lepi lepi ley, sepi sepi ley.
Abi, üç kişi öldürdüm.
Abi ben, ben... Apa selam.
Selam mı? Abi.
Bak buradayım. Ördekli olarak. <gasps> İki tane var. Kaça?
Neredesin?
İki, iki tane var Alpa ben.
Aa, Titanic.
Ama burada iki tane var lan.
Bir tane üstte.
Aba. Ay.
Bu sen misin?
Beni bir şey birisi yedi.
Sen miydin?
Evet.
Abi özür dilerim.
Kim öldürdü? Sen mi öldürdün beni?
Ben öldürmedim.
Zavallı ördekçiyim.
Abi ben öldürmedim. Ben Titanic'in oradayım.
Ben ama ben ördekli...
Ben öldürmedim.
Abi ördekli bir şey gördün mü sen? Beni ördekli bir şey...
Sen mi yedin abi?
Evet o yemiş abi. Adam buğa girmiş. Arkadaşlar ağlayacağım ya. Ağlayacağım ya.
Köpek, beyaz köpek balığı.
Ee.
Nerede? Adam gitti.
Aa, benim kafamı yerde lan.
Abi.
Abi günü kafamı ısırdı.
Abi biz dört kişiyiz.
Ciddi?
Hı hı.
Vay avradını. Ben köpek balığı olmuşum.
Köpek balığı. Aa, sen
Apacığım selam. Bu sen misin? Bak.
neredesin?
Bak böyle uçuyorum.
Ben de uçuyorum.
Vay canına.
Abi ben Noel Baba. Ben Noel Baba'yı şey yapıyorum.
Apa neredesin?
Bir tane kişi öldürdüm.
Aa, kaybettik galiba.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Korku, senin şarkı korkunç değil mi?
Abi ben kazandım.
Evet arkadaşlar. Apa ben ödevimi yapmam lazım. Acil yoksa ödevini bitirir. Neyse arkadaşlar benden bu kadar, hadi görüşürüz. Apa yanıma gel, görüşürüz de.
Ne var? Görüşürüz.
Görüşürüz.
Abi kapı çıkacağım. Ha, dur dur dur. Arkadaşlar şu mağaraya gittikçe gidin.
Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Aa, Titanic.